Çekim yasasını bilerek, isteyerek kullanmak ve hayatınıza daha çok para çekmeniz için sizlere bir yol daha anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok kuvvetli ve çok etkili bir yol. Söz uçar, yazı kalır diye bir deyim vardır. Ve çekim yasasını kullanarak hayatınıza daha çok para çekmenin bir yolu da yazmaktır. Dünyanın varoluşundan bugüne ve kıyamete kadar gelmiş ve gelecek olan tüm insanların içinde senin gibi düşünen, senin gibi duygularını açığa çıkartan başka bir insan daha yoktur. İnsanların duygu ve düşünceleri bir nevi o insanın parmak izidir. Kimi insan yüz lira para bulsa o gün onun için bayram günü olur. Ama her insan yüz lira para bulmuş olsa her insan aynı duygulara sahip olmaz. Duygular insanın kimlik kartlarıdır. İnsanın duygularını gizlemek gibi bir yeteneği de olamaz. Duygular birkaç dakikalığına ancak bastırılabilir. Bastırılan duygularsa birkaç dakika sonra patlayarak ortaya çıkar. O yüzden çekim yasasını kullanarak hayatınıza bir şeyler çekmek istediğinizde zaman zaman öfke nöbetleri yaşayabilirsiniz. Öfke nöbetleri yaşamanızın tek nedeni duygularınızı bastırmaktır. Düşünceler tarafından bastırılan duygular bu ve benzer patlamaların sebebidir. Duygular asla yalan söyleyemez. Düşünceler ise her yola gelir, her şeyi yapabilecek potansiyele ve kabiliyete sahiptir. İnsanlar yaşayacakları olayları duygularıyla açığa çıkartarak kendine çekerler. Hayatınıza daha çok para çekmek istediğinizde, duygularınızda o paraya acil ihtiyaç olduğu duygusu varsa, o paraya bir an önce kavuşma duygusu varsa, önce duygularınızı değiştirmeniz gerekiyor. Duygularınız o paranın var olduğuna inandığı anda veya o paranın geleceğine inandığı anda o para gerçekten size ulaşacaktır, size gelecektir. Bilinçaltının inandıkları, yani bilinçaltında olanlar duygular yoluyla açığa çıkar. Bu da bilinçaltında olmayan bir şeyin duygusunu açığa çıkartamayacağınız anlamına geliyor. Bilincinizde ve düşüncelerinizde paraya ihtiyaç hali varsa bu bilinçaltında da var demektir. Bilinç duyu organlarıyla çalışır ve onların varlığını hem kabul eder hem de bilinçaltına iletir. Bilinçaltının da kabul etmesini sağlamış olur.
Çekim yasasını sizlere anlatırken istediğiniz bir şeyi olmuş gibi hayal edin derken, bir kayıktasınız, kayık her yerinden su alıyor ama benim kayığım çok sağlam, benim kayığım çok iyi, asla batmaz demenizi kastetmiyorum. Bu duyguları bastırmak oluyor. Kayık ağzına kadar suyla dolduğunda ise önce panik, sonra öfke nöbetleri de kaçınılmaz olacaktır. Sizlere her fırsatta anlatmaya çalıştığım şey, çekim yasasını bizzat kendiniz kullanarak kendi hayatlarınıza bir şeyler çekebildiğinizi görmenizi istememdir. Bu duyguyu bir kez yaşadığınızda bilinç ve bilinçaltı inanacaktır. Hayatlarınıza istediğiniz şeyleri çekmeniz artık daha kolay hale gelecektir. O yüzden ilk istediğiniz şeyler uçuk kaçık şeyler olmasın diyorum. Mesela yüz dolar isteyebilirsiniz, iki yüz euro isteyebilirsiniz, bin lira para isteyebilirsiniz. Kimse bu gücü sizin elinizden almayacak. Bu güç hep sizinle vardı ve var olmaya da devam edecek. Birdenbire on bin dolar, yüz bin dolar para istemek hem yanlış yönde enerji açığa çıkartır hem de inançsızlığa, yani bilinci ikna edemeyeceğiniz için bu olmuyor demenize sebep olabilir. Aslına bakarsanız bir milyon doların gelmesi bir doların gelmesi kadar kolaydır. Ama tek engeliniz bilincinizdir, aklınızdır. Bilinci ikna etmek gerçekten uğraştırıcı bir iştir. O yüzden bilincin ikna olması için küçük küçük miktardaki paralardan başlayabilirsiniz. İsteme sadece bir kez yapılır. Mesela bin dolar paranın bana gelmesi güzel olur. Her ay beş bin dolar para kazanmak harika olur. Bu şekilde isteme cümlesi oluşturabilirsiniz. İsteme cümlelerini kağıda yazmanıza gerek yoktur. Bu paraya sahip olma duygusu içeren cümleler yazabilirsiniz. Bu cümleler aynı zamanda olumlama cümleleridir. Olumlama cümleleri çok özenle oluşturulurlar. O cümleyi yazarken ve okurken size gerçekten o duyguyu yaşatmalıdır. Size heyecan vermelidir. İlk etapta insan kendini kandırdığını zannediyor olabilir. Oysa o cümleye devam edildiğinde sık sık okuduğunuzda bilinç o cümleye alışkanlık yapıyor. Bilincin sık sık tekrar ettiği için ve o cümleyi tekrar etme isteği duyacağı için bilinçaltı da o cümleyi kabul ediyor. O cümlede geçen konu sizin hayatınız oluyor ve çekim yasası vasıtasıyla da size geliyor. Mesela bin dolar paramın olması harika bir şey. Her ay bin dolar para biriktirmek bana heyecan veriyor. Her ay beş bin dolar para kazanmak müthiş bir duygu.
İstediğiniz bir şeyi bu cümlenin uygun olan yerlerine ekleyerek çoğaltabilirsiniz veya olduğu gibi de kullanabilirsiniz. Buradaki asıl önemli olan konu, istek yaptıktan sonra bir olumlama cümlesini belirleyip onu yazmanız ve onu sık sık da okumanız olacaktır. Fakat okurken o istediğiniz şeye kavuşmuş gibi düşünün. Duygunuzu açığa çıkartmaya çalışın. Önce düşünün, sonra karar verin. Sık sık fikir değiştirmeyin. İsteyeceğiniz şey zaten sizin ve zaten sizde var olan şey. O yüzden endişe etmeyin, merak etmeyin. Acaba gelir mi, acaba olur mu demeyin. Bir tek istek yapın, tek istek yapın. Tek olumlama cümlesi kurun. Başka olumlama cümleleri eklemenize gerek yok. Her gün bir kere yazın. Her gün en az bir kere yazın. Ve o yazdığınız cümleyi her gün sık sık okuyun. O cümleyi okurken de ona sahip olmuş gibi hissedin. Bunu yirmi bir gün yapın. yirmi birinci günden sonra artık unutun. Onu düşünmeyin. Aklınıza dahi getirmeyin. Merak etmeyin. Ne zaman olacak, nasıl olacak demeyin. Şimdi gelin hep birlikte bin dolar para isteyelim. Buradaki sistematiği umarım daha iyi anlatabilirim. Önce para istemeyi yapalım. Bana bin dolar paranın gelmesi çok iyi olur. Bana bin dolar paranın gelmesi çok iyi olur. Bu bir istek cümlesidir. Bunu yazmanıza gerek yok. Sadece bir kere söylemeniz dahi yeterlidir. Bu isteğimizi yaptıktan sonra bir cümle oluşturalım ve kağıda yazalım. Bin dolar paramın olması müthiş bir duygu. Bin dolar paramın olması müthiş bir duygu. Bu cümleyi kağıda yazdıktan sonra gün içerisinde yüzlerce kere veya ne kadar çok olursa o kadar çok iyi olur ki okuyalım. Her okuduğunuzda cebinizde veya çantanızda bin dolar para varmış gibi hissetmeye çalışın. Ertesi gün yeni bir kağıda aynı cümleyi yazın ve okumaya devam edin. Bunu tam yirmi bir gün boyunca yapın. yirmi birinci günden sonra da artık unutun. Bu istekle ilgili hiçbir şey düşünmeyin. Merak etmeyin. Bin dolara gelecek gözüyle yanlış enerji vermeyin. Ancak bu parayı unutabilirseniz size gelecektir. Bu para geldikten sonra da zaten şaşıracaksınız. Aa, ben bu parayı istemiştim diyeceksiniz. İnsanların bilinçlerinde ve bilinçaltlarında zengin olmak zordur düşüncesi yatar. İnsan bilinci kolay olan bir şeyi hemen kabul etmek istemez. Hem de konu para olunca burada anlattığım şey çok basit gibi görünse de yapmadan vazgeçenler olacaktır. Bu da o insanların bilincinin bir oyunudur.
Önünüzde nefis bir yemek duruyor. Yanında da çatal ve kaşık var. Yemek nasıl, lezzetli mi diye başkalarına sormanıza gerek yok. Size müthiş bir yol sundum. O yoldan gidip gitmemek tamamen sizin elinizde. Sevgiyle kalın.